Aşağıdaki grafik alemden türe doğru gidildikçe X özelliğinde diyor meydana gelen değişimi gösteriyor. Artıyormuş arkadaşlar bu özellik. Diyor ki hangisi olamaz bu özellik? Bakın yukarıdan aşağı doğru yazıyorum. Alem, şube, sınıf, ondan sonra cuma, takım, familya, aile, familya, cins ve arkadaşlar en alt birim nedir? Türdür değil mi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı diye kodluyorduk bunu. Şimdi arkadaşlar türden aleme doğru gidikçe neler değişiyor bir bakalım. Bakın hayvanlar alemi, işte kedi türü diye düşünün. Kedi de bir hayvan. Dolayısıyla tabii ki alemde, yani hayvanlar aleminde birey sayısı ne yapar? Fazladır. Birey sayısı arkadaşlar artar. İki tane kedinin arkadaşlar çeşitliliğini düşünün. Yani kedi türünün çeşitliliğini düşünün. Bir de hayvanlar alemindeki çeşitliliği düşünün değil mi? O zaman çeşitlilik de artar değil mi aleme doğru? Çeşitlilik artar. Daha çok çeşitli canlı olur yani. Peki akrabalık, benzerlik. Bakın akrabalık. Ondan sonra benzerlik. Nasıl düşüneceğiz? İki tane kedinin birbirine benzerliğiyle işte hayvanlar aleminde tuttun bir kedi bir ıstakoz geldi. İkisinin benzerliği. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? Türdeki benzerlik tabii daha fazladır. Benzerlik azalıyor aleme doğru. Bu arkadaşlar benzerlikten işte DNA benzerliği denebilir. Bakın protein benzerliği denebilir. Protein benzerliği, ortak genler denebilir. Ortak genler, akrabalık falan bunlar ne yapar arkadaşlar? Benzerlik bunlar azalır. Bakın farklı özellikler ne yapar? Tabii ki artar. Benzerlik azalıyorsa o zaman farklılık artıyordur. Şimdi bize diyor ki bunun hangisini yazamayız? Nereden nereye diyor bize? Alemden türe doğru. Yani şuraya doğru indikçe diyor hangisi artmaz diyor bize yani. Embriyonik gelişim evlerin benzerliği. Bakın benzerlik arkadaşlar ne yapıyor dedik? Artıyor türe doğru değil mi? Embriyonik gelişim evleri arkadaşlar yakın olan akrabalarda nedir arkadaşlar? Daha fazladır. Dolayısıyla türe doğru akrabalık benzerlik arttığı için embriyonik gelişim yani zigotun gelişimi var ya. Bu da arkadaşlar benzer olur. Homolog organ neydi arkadaşlar? Yapıları ya da işte kökenleri aynı organlardır. Aynı organlar. İşte neydi? İşte yarasanın kanadı, işte insanın kolu, balinanın yüzgeci falan örnek veriyorduk ya. Dolayısıyla arkadaşlar iki canlı arasında homolog organ benzerliği artarsa akrabalık artar. Dolayısıyla türe doğru akrabalık arttığına göre homolog organ benzerliği artar diyebiliriz. Kromozom sayısı arkadaşlar, kromozom sayısı farklı canlılarda da farklı türlerde aynı olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar böyle sistematik olarak işte aleme doğru, işte alemden türe doğru falan işte kromozom sayısı işte artar azalır böyle bir ifade arkadaşlar kullanamayız. Bu yanlış olur. Protein benzerliği, DNA benzerliği. Zaten DNA'dan sentezlenmiyor mu?
Proteinler DNA'daki şifreye göre DNA benziyorsa arkadaşlar protein de benzer. Dolayısıyla ne yapar? Bakın DNA benzerliği, protein benzerliği zaten ne yapıyor? Türe doğru artıyor. Bu da arkadaşlar yazılabilir. Cevabımız Ceyhan olacak. Bir bitki türünde çiçek rengi üzerine etki eden diyor genler K1, K2, K3 olup bu genler arasındaki baskınlık ilişkisi K1, K2'ye, K3'e falan baskınlık varmış. Aynı bitki çiçek konumu diyor genleri varmış bir de. Bunda ise arkadaşlar 3 tane gen var. Bakın A1, A2, A3. Bunda ise arkadaşlar bakın A1, A2 ve A3'e baskınmış. A2 ile A3 arkadaşlar eş baskınmış. Diyor ki buna göre bu bitki türünde diyor çiçek rengi ve çiçek konumu özellikleriyle bakın hangileri doğru diyor. Şimdi arkadaşlar konunun özünü söyleyeceğim size. Dikkat edin. Diyelim ki normalde kalıtımda biz işte bir karakteri etkiden iki tane gen olduğu zaman ne yapıyorduk? Diyelim ki büyük A küçük A, biri baskın biri çekinik değil mi? Ne yapıyorduk? Diyorduk ki birey bu karakterler bakımından 3 farklı genotipte olabilir diyorduk değil mi? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A olabilir diyor idik. Bunu neye dayanarak diyorduk? Arkadaşlar bir canlı 2N kromozomlu ise o zaman ne demek bu? Her karakterle ilgili arkadaşlar iki tane gen bulunması gerekiyor değil mi? Yani iki tane gen taşıyor karakterlerle ilgili taşırlar diyoruz. Şimdi arkadaşlar bitki türü diyor bize. Bunu arkadaşlar 2N kromozomlu olarak düşüneceğiz. Eğer bir canlı 2N kromozomluysa ne diyoruz? Bakın bir karakteri etkiden 3 tane gen varsa buna biz zaten çok allellik diyoruz. Çok allellik. Nasıl ki iki tane gen olduğu zaman bunların arasında ikili allelerini yazıyoruz. Bakın ikililerini yazıyoruz. Oluşturabilecekleri ikilileri yazıyoruz yani. Burada aynı şekilde bakın ikilileri yazacağız. Yani bu karakterle ilgili arkadaşlar iki tane K1 gen taşıyabilir bu birey. Veya işte K2, K2 genlerini taşıyabilir ya da K3, K3 genlerini taşıyabilir. Bunlar homozigotlar. Heterozigot da olabilir bireyler. K1, K2 olabilirler değil mi? K1, K3 olabilirler ya da K2, K3 olabilirler. Kaç tane genotip var bakın? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada genotip dediğimiz şey ne arkadaşlar? İkililerin sayısı aslında. Niye bunu ikili olarak yazdık? Çünkü 2N kromozomlu bireyde arkadaşlar her karakterle ilgili iki tane gen olacağı için bu karakterle ilgili iki tane gen taşıyacak ve bakın bir araya gelebilme olasılıkları da bunlar. Peki fenotipleri nasıl yazacağız? Bak iki tane K1 geni varsa zaten bireyde bu K1 fenotipli olacak. K1 fenotiplidir. K2 genlerini taşıyorsa iki tane K2 fenotiplidir bu. Evet. K3 genlerini taşıyorsa iki tane K3 fenotiplidir. Peki K1 ile K2 yana geldiği zaman ne oluyor? Bakın K1 baskın olduğu için arkadaşlar K2'ye bu birey K1 fenotipli oluyor değil mi? K1 oluyor bu fenotip olarak. K1 ile K3 yana geldiği zaman ne oluyor? 1 3'e de baskınmış bakın değil mi?
Dolayısıyla bu birey ne oluyor arkadaşlar? K1 fenotipli oluyor. K2, K3 olduğu zaman K2 de K3'e baskınmış. Bu birey ne oluyor arkadaşlar? K2 fenotipli oluyor. Demek ki arkadaşlar kaç tane genotip var? Kaç tane fenotip var yazalım. Bakın 6 tane genotip çeşidi var bu bireyde. Yani bu karakterle ilgili genotip çeşidi var. Kaç tane fenotip var? K1 var, K2 var, K3 var değil mi? Bakın çeşit olarak bakın. 3 çeşitte ne var arkadaşlar? Fenotip çeşidi var diyoruz. Görünüm yani fenotip çeşidi var diyoruz. Arkadaşlar pratik olarak bu genotip çeşidini nasıl bulabilirsiniz? N çarpı N artı 1 bölü 2'den bulabilirsiniz genotip çeşidini. Genotip çeşit. Tamam mı? N nedir burada arkadaşlar? Alel gen sayısı. Alel gen sayısı. Kaç tane allel var burada? 3 tane. 3 çarpı 4 bölü 2'den ne diyoruz? 6 tane genotip çeşidi var. Biz burada arkadaşlar bu 6 taneyi zaten yazdık burada, tamam mı? İkililer olduğunu bilin diye yazdım. Şimdi gelelim arkadaşlar ikinci karakterimize. Ne bu? A1, A2, A3 genleri varmış. Aynı mantık bakın. Gene 2N kromozomlu ya birey. Bu karakterle ilgili arkadaşlar iki tane gen taşıyacak yine bu karakterle ilgili. Nasıl taşıyabilir bunlar? Bakın A1, A1 genlerini taşıyabilir değil mi? A2, A2 olabilir. A3, A3 olabilir. Başka A1, A2 olabilir. A1, A3 olabilir ya da A2, A3 olabilir. Gene aynı şekilde bakın 3 tane gen var değil mi? 3 tane gen olduğu için gene 3 çarpı 4 bölü 2'den 6 tane genotip var burada bakın. 6 tane genotip çeşidi var. 6 genotip çeşidi var burada. Peki fenotipleri yazalım şimdi. A1, A1 olduğu zaman zaten A1 fenotipli olacak birey. A2, A2 olduğu zaman A2 fenotipli olacak birey. A3, A3 olduğu zaman da zaten A3 fenotipli olacak. Peki A1, A2 olduğu zaman bakalım baskınlığa. A1, A2'ye baskınmış. Bu ne olacak o zaman? A1 fenotipli olacak değil mi? A1 arkadaşlar aynı zamanda A3'e de baskınmış. Demek ki bu da A1 fenotipli olacak. Ha, şimdi işte burada farklılık ortaya çıkıyor. Adam diyor ki A2, A3'e eş baskınmış. Yani A2, A3 genine yana geldiği zaman A2 baskın olsaydı A2 olurdu. A3 baskın olsaydı A3 olurdu ama ne oluyor şimdi? İkisinin özelliği de ortaya çıkıyor. Bu birey ne oluyor arkadaşlar? Yeni bir fenotip ortaya çıkıyor. A2, A3 fenotipi dediğimiz bir fenotip ortaya çıkıyor. AB gibi düşünün de eş baskın ya. A oluyorsun, B oluyorsun. AB gelin yerine geldiği zaman AB oluyorsun. İkisinin özelliği de ortaya çıkıyor yani. Demek ki 6 tane genotip var zaten. 3 tane gen var. 3 çarpı 4 bölü 2'den 6 tane genotip var. Şimdi geldik fenotiplere bakın. Arkadaşlar eğer eş baskınlık veya eksik baskınlık yoksa bakın K1'de olduğu gibi K1, K2, K3'te mesela eş baskınlık yok. Eksik baskınlık da yok. Yani düzgün bir baskınlık var. O zaman ne diyoruz? Kaç tane gen var? 3 tane gen var değil mi? O kadar ne vardır arkadaşlar? Fenotip vardır. Yani gen sayısı kadar fenotip çeşidi vardır.
Peki buraya geldik. Hocam burada da 3 tane gen var ama eş baskınlık olmasa arkadaşlar fenotip çeşidini artırır. Burada bakın A1 fenotipi olanlar var. A2 olanlar var. A3 olanlar var. A1, A1. Bak ne oldu? A1, A2, A3 fenotipli olanlar zaten var. 3 tane zaten var. Eş baskınlık sayısı kadar ne yapıyoruz arkadaşlar? Fenotip çeşidini artırıyoruz. Yani 3 tane gen olduğu için 3 tane fenotip zaten var ama bir tane de eş baskınlıktan dolayı geliyor. Ne oldu şimdi? 4 çeşit ne var burada? Fenotip var diyoruz. Peki soruda desek ki bize her iki özelliği düşünürsek kaç çeşit genotip var? O zaman genotip çeşitlerini çarpacağız. Yani birbirinden bağımsız olan birlikte olma ihtimalleri hesaplanırken çarpılıyor değil mi? 6 çarpı 6 demek ki toplamda 36 çeşit genotip olabilir bu bireyde. 36 çeşit genotip olabilir. Kaç çeşit fenotip olabilir? 3 çeşit fenotip burada var. Burada 4 çeşit var dedik. 3 çarpı 4 12 çeşitte ne olabilir arkadaşlar? Fenotip çeşidi olabilir. 12 tane fenotip çeşidi olabilir. Öncülerimize bakalım. En fazla 36 diyor genotip olabilir. Evet. 6 burada, 6 burada. Çarptık. 36 geldi. Bu doğru. En fazla 12 fenotip olabilir. Evet. 3 fenotip burada var. 4 tane de burada var. 3 çarpı 4 12 dedik. Niye çarpıyoruz? Arkadaşlar bağımsız olan birlikte olma ihtimalleri hesaplanırken ihtimaller ayrı ayrı bulunup sonra birlikte olma ihtimalleri çarparak bulunuyor. Fenotipleri diyor K1 A3 ise diyor en fazla 3 çeşit genotip olabilir. Yani K1 fenotipli olanlara bakalım. Genotip çeşitlerini bulalım. Yani K1 ya kaç çeşit genotipli olabilir? K1 K1 olabilir. Bakın 1 değil mi? K1 fenotipleri bakıyoruz. K1 fenotipli şu da olabilir. Bakın K1 K2 de olabilir değil mi? Başka bu da K1 fenotipli. Bakın K1 K3 de olabilir. Yani şu 3 tane farklı genotipte olabilir. Peki A3 ise bakalım fenotipi A3 olanlar şu değil midir? Bakın fenotipi A3 olan sadece A3 A3 olandır değil mi? Yani bunun bir çeşit genotipi olabilir. Ne oldu o zaman? 3 çarpı 1'den en fazla 3 çarpı 1'den 3 çeşit genotipte olabilir arkadaşlar. Bunun 3 çeşidi oluyor. Yani K1 fenotipe sahip olan birey 3 farklı genotipte olabiliyor. A3 fenotipine sahip olan birey ise arkadaşlar sadece bir çeşit genotipte olabiliyor zaten. Dolayısıyla arkadaşlar bu da 3 çarpı 1'den 3 çeşit genotip olabilir burada. Bu doğru arkadaşlar. Genotipleri diyor K2, K3, A2, A3 ise fenotipleri K2, A2 olabilir. Bakalım K2, K3 olduğu zaman bakalım şuradan bahsediyor. Bu ne fenotipinde oluyor? K2 fenotipinde oluyor. Bakın şu K2 fenotipinde oluyor. Burada sıkıntı yok. Bu da K2 demiş zaten. Peki A2, A3 olduğu zaman ne oluyordu? Arkadaşlar eş baskın olduğu için bu tabii ki A2 olamaz. Ne olacak? A2, A3 diye bir fenotip ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bunun yani şu genotipli bireyin fenotipi K2 olur ama genotipi ne olur? A2, A3 olur. Yani ne olmaz? A2 olmaz. Bu yanlış oldu. Cevabımız Ceyhan olacak.
Aşağıda verilen hücresel yapıların hangisi diyor nükleoprotein yapıda değildir? Bakın nükleoprotein ne demek? Nükleik asit olacak. DNA, RNA değil mi? DNA ya da RNA ve ikisi beraber. Bir de arkadaşlar protein olacak içindeki nükleoprotein yapılı olabilsin. Bakalım kromozom arkadaşlar, kromozomda ne var? DNA artı histon proteinleri var. Histon proteinleri. Ne oldu? DNA nükleik asit yani nükleo, histon protein. Nükleoprotein yapılır. Kromatin dediğimizde arkadaşlar işte kromozomun içerisinde bulunan iplikten bahsediyoruz. Burada da arkadaşlar DNA değil mi? Artı gene histon proteinleri bulunuyor. Histon proteinleri. DNA, nükleo protein yapılı oldu bakın. DNA arkadaşlar, DNA'da protein yoktur. Bakın bu çok karşınıza gelir. Tamam, protein sentezinde DNA şifreyi veriyor ama DNA'nın kendi içinde ne vardır? Nükleotit var hocam. Nükleotit içerisinde ne var? Baz var, azotlu organik baz. Artı şeker, artı fosfat var. Karbonhidrat bulunur desem bak doğru. Tamam ama protein arkadaşlar DNA'da yoktur. Bakın bu önemli. Karşınıza gelir arkadaşlar. DNA'da ne yoktur? Protein yoktur. Ama DNA arkadaşlar histon proteiniyle paketlenip kromozom oluşturduğu zaman var bakın. Değil mi? Kromatin oluşturduğu zaman var ama kendisinde ne yoktur? Protein yoktur. Çekirdekçik arkadaşlar bunun yapısı ne var? Yapısı DNA, RNA ve protein var arkadaşlar. RNA ve protein de diyebilirsiniz arkadaşlar sorularda. Ne oldu? Nükleik asit var. Protein de var. Ne oldu? Nükleer protein yapıda oldu bu da. Ribozom arkadaşlar ne var yapısında? Ribozomal RNA var. Nükleik asit var. Artı ne var? Protein var değil mi? Bir de karşına ne gelebilir arkadaşlar burada? Mesela virüs değil mi? Bakın virüs de nedir? En dışta protein yapılmış bir kılıf var. Protein kılıfı var. İçinde DNA ya da RNA'dan bir tanesi var. Ne oldu? Bu da nükleoprotein yapılı oldu değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Bursa. Bursa'da sadece nükleik asit var. Aşağıdaki grafik bir hücrenin mitoz bölümü sırasında kromozom sayısının diyor değişim. Arkadaşlar DNA miktarı kromozom sayısını karıştırabiliyorsunuz. Buna dikkat edin. Burada en önemli şey şu arkadaşlar. Bakın ondan ben bahsedeyim size. Diyelim ki şurada bir tane kromozomumuz var. Tamam mı? Bakın DNA kendini eşlediği zaman interfazda DNA eşlendi. İnterfaz evresinde. Ne oluyor arkadaşlar? Bunun kardeş kromatiti olmuyor muydu şöyle yanında? Evet hocam. Arkadaşlar DNA miktarı ne yaptı burada arkadaşlar? İki katına çıktı değil mi? Bakın DNA iki katına çıkar. İki katına çıktı. Ama kromozom sayısı iki katına mı çıktı? Hayır. Bakın bir tane kromozom var. Sentromer sayın tamam mı sorularla? Burada bir tane kromozom var. Bakın işte interfazda arkadaşlar DNA miktarı iki katına çıkar grafiklerde ama kromozom sayısı ne yapmaz? Değişmez. Bakın burada kromozom sayısını gösteriyor. Bunu ayırırsak bakın bire interfaz diyelim. DNA kendini eşledi ama dedik ki kromozom sayısı artmaz. Ama DNA miktarı çizseydik arkadaşlar ilk katına çıkaracaktık bunu.
Sonra ne oluyor arkadaşlar? Çekirdek bölünüyor. Profazda çekirdek zarı eriyor falan filan. Kromozom sayısı arkadaşlar değişmez hücre içerisinde bakın. Değil mi? Burası profaz. Ondan sonra metafazda ne oluyor? İşte ekvator düzlemine diziliyorlar. Sonra anafazda kutuplara çekiliyorlar değil mi? Profazda değişmedi. Metafazda da değişmedi ama şimdi bakın şurası metafaz diye düşünün. Ekvator düzlemine dizilmiş. Bunun anafazını çizelim. Anafazda arkadaşlar kardeş kromatları ayırıyorsun ya. Birini bir kutuba çektim. Diğerini de diğer kutuba çektim. Bakın sentromerler bölündü zaten. Şimdi kaç sentromer var? 1, 2. Bakın şurada bir tane vardı. Burada bir kromozom var hücrede. Ama bakın anafazda ne oluyor? İki tane kromozom oluyor. İşte mitozda arkadaşlar. Daha doğrusu kardeş kromatit ayrıldığı zaman mitozda olabilir bu zaten değil mi? Ya da mayoz 2'de olabilir. Bunun anafazında ne oluyor arkadaşlar? Bu evrelerin anafaz evrelerinde kromozom sayısı geçici olarak iki katına çıkıyor. İşte buradaki olay da bu. Bakın şurası anafaz evresidir. Anafazda ne oldu? Kardeş kromatlar ayrıldığı için geçici olarak kromozom sayısı arkadaşlar iki katına çıktı mı? Çıktı. Telofazı da böyle kalıyor zaten. Telofazda ne oluyordu? Çekirdek zar oluşuyordu bu kromozomların etrafında. Kutuplara giden kromozomların etrafında. İpleri kayboluyordu falan filan ama kromozom sayısı yine ilk katına çıkmış gibi oluyordu. Sonra sitoplazmayı bölünce zaten bölündüğü zaman sitoplazma her bir hücrenin kromozom sayısı tekrar değil mi? Bakın bir tane bir tane değil mi? Yarıya düşmüş oluyor. Yani eski haline geri dönmüş oluyor. Demek ki şurası telofaz evresi. Burası nedir? Sitoplazma bölünmesi evresidir. Demek ki neymiş? Mitozda kromozom sayısı normalde artmıyor ama hücre bölünürken anafazda iki katına çıkıp sitoplazma bölündüğü zaman yarıya iniyormuş. Ne diyor bize? Kardeş kromatin ayrıldığı. Hangi evrede ayrılıyordu? Anafaz evresinde. Anafaz evresinde ayrılıyordu. Anafaz. Neresi burası? 4 nolu evre değil mi? Anafaz evresi. Bize neyi soruyor? Sitoplazma bölünmesinin tamamlandığı. Sitoplazma bölünmesi burada. Nerede tamamlanıyor? Bunun sonunda yani altının sonunda tamamlanıyor. Cevabımız Adana olacak. Peki DNA miktarı deseydi nasıl çizecektik? Diyelim ki X diyelim şuna, tamam mı? Herhangi bir X sayısı olsun. İnterfazda ne oluyor? DNA kendini eşliyordu değil mi? DNA miktarı ilk katına çıkıyordu. Yani 2x oluyordu. Şöyle ayrı çizelim bunu. 2x diyelim. Sonra profaz, metafaz, anafaz, telofazda filan DNA miktarı değişmez. Bakın kromozomlar kutuplara çektiğin zaman kromozom sayısı ilk katına çıkıyor ama hücre içindeki DNA miktarı değişmiyor ki değil mi? Peki ne zaman yarıya iniyordu? Yani anafazdan, telofazdan sonra sitoplazma bölünmesinden tekrar eski haline geri dönüyordu. Yani X'e inmiş oluyordu. Yani interfazda artıracaktınız. DNA miktarı dediği zaman sitoplazma bölünmesini azaltacaktınız. Çekirdek bölünmesi sırasında değişmeyecekti. Ne bu? Bu DNA miktarının grafiği. Evet.
Su fiziksel ve kimyasal özellikleri sebebiyle canlılar için vazgeçilmez bir maddedir. Su yaşamdır, hayattır. Suyun özellikleri ve bu özelliklerin canlılara sağladığı avantajlarla ilgili diyor. Hangisi doğru olmaz? Diyor ki suyun donmasıyla oluşan buz. Arkadaşlar bakın, normalde maddeler donduğu zaman ne yapar? Yoğunlukları artar değil mi? Hacimleri azalır. Ama su istisnadır arkadaşlar. Su donduğu zaman yoğunluğu azalır, hacmi artar. Bu da neyi sağlar arkadaşlar? Buzdağlarının yüzmesini sağlar. Dolayısıyla buzdağları yüzdüğü zaman, batmadığı zaman yani alttaki canlılar ne yapar? Yaşamlarını devam ettirirler. Değil mi? Bunların yaşaması için arkadaşlar bir ortam oluşur. Aynı zamanda atmosfer soğuyor ya. Bakın atmosfer soğuduğu zaman buz kütlesi ne yapıyor? Su ile atmosfer arasında bir yalıtım görevi görüyor ve suyun da soğumasını engelliyor diyebiliriz. Bakalım diyor ki yoğunluğu daha az olduğunda su yüzeyine kalarak alt tabakalardaki soğuk havayla temasını keser diyor. Suda yaşayan canlıların donmadan yaşamlarını sürdürmesine olanak sağlar. Evet, bunu söyledik zaten. Özgül ısı neydi arkadaşlar? Bir maddenin işte 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece artırmak için gerekli ısı miktarı. Bunun yüksek olması ne demek arkadaşlar? Yani buharlaşma için, yani hal değişimi için filan ne olması lazım? Fazla miktarda ısı alması gerekiyor. Yani zor ısınıp soğuyor demek istiyoruz. Yani fazla ısı alıyor. Isıyı depolama özelliği denizdeki ve okyanustaki suyun yavaş yavaş ısınıp soğumasını sağlıyor. Normalde arkadaşlar karalarda mesela artı 30, eksi 30 arasında mesela sıcaklık değişebilir diyelim ki karasal bir yerde. Ama denizlerde arkadaşlar bu değişim çok daha sınırlıdır. Atıyorum işte 8 ile işte 20 arasında değişiyor. Atıyorum Karadeniz yani. Dolayısıyla bu nereden kaynaklanıyor? Suyun özüsünün yüksek olmasından kaynaklanıyor. Hem sıcaklığı azalırken çok fazla ısı vermesi gerekiyor. Hem de sıcaklığı artarken çok fazla ısı alması gerekiyor. O yüzden bu değişim sınırlı oluyor ve bu da arkadaşlar tabii canlıların yaşamasına olanak sağlıyor. Ortam çok değişmemiş oluyor yani. Buharlaşma ısısının yüksek olması, bakın gene bu da öz ısıyla alakalı. Fazla miktarda arkadaşlar ısı verilmesi lazım ki buharlaşma ile beraber arkadaşlar ortamdan ısı alsın. Diyor ki, karada yaşayan bazı canlıları terleme değil mi? Bakın siz terlemeyle ne yapıyorsunuz? Suyu buharlaştırıyorsunuz değil mi vücudunuzdan? Su buharlaşırken ne yapıyor? Isı çekiyor. Isıyı nereden çekiyor? Sizin vücudunuzdan çekiyor. Dolayısıyla sizin vücudunuz ne yapmış oluyor arkadaşlar? Soğutmuş oluyor. Vücut sıcaklığını düşürmüş oluyor. O yüzden soğutma sisteminde de arkadaşlar su kullanılıyor. Öz ısısının yüksek olmasıyla alakalı. Diyor ki çözücülük özelliği sayesinde bitken topraktan mineral diyor alımını kolaylaştırır. Arkadaşlar çözünme ortamı oluşturuyor. Mineraller topraktan alınırken suyla beraber alınıyor. Su da çözülmüş olarak alınıyor. Bizim de kanımızda arkadaşlar maddeler suyla beraber, yani suyun çözücüyle beraber hücrelere falan taşınıyor.
Bunu söyleriz. Diyor ki kohezyon nedir kohezyon arkadaşlar? Su molekülü arasındaki çekim kuvveti. Arkadaşlar su polar bir özellik değil mi? Yani artı eksi kutupları var. Dolayısıyla bu çekim oluşturuyor bu artı ile eksi arasında derken bir yüzey oluşuyor. Adezyon ne demek? Suyun diğer molekül arasındaki çekim kuvveti. Arkadaşlar bu kohezyon ve adezyon ne yapıyor? Suyun özellikle bitkilerde arkadaşlar yukarılara doğru taşınmasını sağlıyor diyebiliriz. Burada ne demiş? Tüm canlılar da diyor metabolik olaylar sonucu oluşan üre ve ürik asit. Arkadaşlar tüm canlılar üre veya ürik asit atmaz ki. Bazıları üre atabilir değil mi? Veya farklı boşaltım atıkları atabilir. Dolayısıyla bütün canlılar için böyle bir şey söyleyemeyiz. Cevabımız Edirne olacak. Dört farklı bakteri türünün beslenme şeklini araştıran diyor öğrenciler aynı sayıda bakteri içeren petri kaplarına ayrı ayrı tabloda verilen maddeler ekleyerek uygun koşullarla yeterli süre bekletmiş ve sonuçları kaydetmişlerdir. Tabloda diyor bakteri üremesinin olduğu petri kapları tik işaretli, bakterilerin tamamının öldüğü petri kaplarla arkadaşlar çarpıyla belirtilmiş diyor. Buna göre diyor hangileri doğru olamaz. Arkadaşlar bakın bu sorularda hata yapabiliyorsunuz. Dikkat edin nasıl düşündüğüme. Bir kere bakın monomer, polimer bunlar zaten besin değil mi? Organik besin bakın bunlar organik besin. Organik besin dışarıdan alınan ne oluyor? Heterotrof oluyor zaten. Dolayısıyla bakın sadece su mineral verdiğimiz canlılar ise eğer yaşayabiliyorsa ne olacak o zaman? Bunlar da ototrof olacaklar. Demek ki bakın şunların bulunduğu yerde yaşayabilenler ototrof olacaklar. Ama organik besinler arkadaşlar dışarıdan alanlar heterotrof olacaklar. Şimdi biz ototroflardan başlayalım. Arkadaşlar ototroflar biliyorsunuz iki çeşit. Bir tanesi fotoototrof değil mi? Fotosentez yapan. Bir de ne var? Kemoototrof var. Kemosentez yapan. Kemoototrof. Fotosentez yapanlar ne yapıyordu arkadaşlar? Klorofilleriyle beraber ışık enerjisini kullanıyorlardı. Işık enerjisini. Kemoototroflar ne yapıyordu? Bunlar ise arkadaşlar inorganik maddeleri oksidasyona uğratıyorlardı. Bununla beraber kimyasal bir enerji üretiyorlardı ve bu kimyasal enerjiyle beraber besin üretiyorlardı. Ototrofların genel tanımına inorganik maddelerden ne yapıyorlar? Organik madde yapıyorlar. Tamam mı? Su mineral var, su mineral var. Yani bakın organik madde yok. Eğer burada yaşıyorsa arkadaşlar canlı nedir bunlar? Bakın ototroftur. Demek ki bakın 3 ve 4 ne olması lazım? Ototrof olması lazım. Bakın 1 ve 2 sadece inorganik maddenin bulunduğu ortamda yaşayamıyor. Demek ki bunlar ototrof. Peki hangisi foto, hangisi kemo? Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar fotosentez yapan ışığa ihtiyacı var. Işık verilmiş ortamda yaşayabilecek değil mi? Bakın karanlık ortamda ne yapamaması lazım? Yaşayamaması lazım. Demek ki 4 nolu canlı ne yapıyormuş arkadaşlar? Fotosentez yapıyormuş. Foto ototrofmuş yani.
Arkadaşlar kemosentez yapan ışıklı ortamda da inorganikten organik yapabilir. Karanlık ortamda da inorganikten organik yapabilir. O yüzden bakın bu nedir? Bu kemoototroftur. Kemoototroftur diyoruz. Güzel. Şimdi geldik arkadaşlar 1 ile 2'ye. Hocam nasıl ayıracağız bunları? He, bakın birisi monomer bulunan ortamda yaşıyor. Polimer bulunan ortamda yaşayamıyor. Diğeri ise arkadaşlar ikisini de yaşayabiliyor. Şimdi arkadaşlar şu 3, 2'ye bakalım önce. 2'de diyelim ki sen polimer dediğin maddeyi vermişsin ve yaşamış. Bu ne demektir? Arkadaşlar bakteri diyelim ki şu ortamda polimer madde nedir mesela? Protein var. Proteini nasıl alacak arkadaşlar hücre içi? Fagositoz yapamaz prokaryotlar değil mi? Ne yapacak o zaman? Hücre dışına sindirim enzimi göndermesi lazım. Sindirim, hidroliz enzimi gönderip proteinleri hücre dışında amino asitleri sindirip ondan sonra hücre zarından geçecek hale getirdikten sonra alması lazım. Yani hücre dışı sindirimi yapması lazım. Hocam hangi bakteriler hücre dışı sindirim yapabilir? Saprofitler yapabilir değil mi? Saprofit bir bakteri olabilir. Peki bire bakalım. Buna saprofit bakteri dedik. Hücre dışı sindirim yapan saprofit bakteri olabilir. Bire geldik. Polimerlerin bulunduğu yerde yaşayamıyor. Yani proteinler hücre dışına sindirim enzimi gönderip de sindirip alamıyor. Bunu arkadaşlar sadece işte amino asit, glikoz yani monomer verdiğin zaman yaşayabiliyor. Arkadaşlar bu parazitler için bu yorum yapabiliriz. Parazitlerin sindirim enzimleri gelişmemiştir. O yüzden monomerlerin bulunduğu ortamda sadece yaşayabilirler. Dolayısıyla bir nolu canlı arkadaşlar parazit bir bakteri olabilir. Parazit bakteri. Şimdi şıklarımıza bakalım. Bir diyor parazittir, bunu söyleyebiliriz dedik. İki diyor hücre dışı sindirim yapabilir. Saprofitler hücre dışı sindirim yapabilirler zaten. 3 diyor kemototroftur, bunu söyledik arkadaşlar. 4 nolu bakteri türünde diyor kloroplast. Arkadaşlar kloroplastla bakteriyi yan yana nasıl getireceğiz biz? Ne demesi lazım? Klorofil demesi lazım arkadaşlar. Bakteri nedir? Bakteri arkadaşlar prokaryottur. Prokaryotlarda ne yoktur? Zarlı organel yoktur. Tek zarlıyı bırak. Kloroplast arkadaşlar hem de çift zarlı bir organel yani değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar prokaryotta sadece ribozom organeli bulunabilir. Diğer organeller bulunmaz. Klorofil demesi gerekirdi burada. Bu yanlış oldu. Yoksa fotosentez yaptı. Doğru yani. Diyor ki 1 ve 2 diyor heterotroftur. Parazit ve saprofit canlılar dışarıdan organik besin alıyorlar zaten gördüğünüz gibi. Bakın diğerleri dışarıdan organik besin almıyorlar. Kendileri ne yapıyor? İnorganik maddelerden organik madde yapıyorlar. Dolayısıyla bunlar da nedir? Ototroftur. Cevabımız Denizli olacak.